Adamsınız oğlum. Bu kim? Bu kim ya? Bu kim? Tufan sen niye bana sıkıyorsun? Öldürün beyler. İçeri gel oğlum, içeri gel oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim iyi oynuyoruz Kubi. Kubi bugün o gün. Kubi bugün o gün. Kubi bugün o gün. Kubi! Bugün o gün Kubi. Kubi bugün o gün. O gün bugün gün Kubi. Sakin ol Kubi.
Sesin çok az geliyor. Sesin çok az geliyor.
Sakin ol. Yemin et. Yemin et.
Vallahi bak. Yemin ederim.
Nasıl sesim çok az geliyor? Chat sesim nasıl geliyor? Chat sesim nasıl geliyor? Ayarlar karıştı.
Yayından giriyorum da bana kötü geliyor.
Bir dakika amına koyayım. Harbi ayarlar karıştı. Urfalı Taha. Eyvallah Urfalı Taha. Beyler bir bakar mısınız? İlk 100'e girmiş miyiz şeyde de? Life Fest'te ilk 100'e girmiş miyiz? Kurban olduklarım bir bakar mısınız?
İyi geliyor usta.
Üst taraf geliyor bak.
Gelsin.
Pencerede geliyor. Üstten vur oraya çıkma. Üstten vur oraya çıkma.
Hayır hayır. Beyler etrafımız sarıldı gibi şu an sanki.
Bir tık.
Atlayın gelin. İyi dostlar atlayın gelin. Oğlum onu kim vurduysa o yukarıdakinin helali var. Tamam alfa adamsın. Alfa adamsın. Alfam adamsın oğlum. İlk 115. 115'e mi? İlk 100'e girmemiz lazım bugün. Gece 3'e kadar ilk 100'e girmemiz lazım bugün ha. Bir 100 tura çıkıyoruz. Oğlum vallahi ilk defa Life Fest'te bir şeyler yapıyoruz ha. Demek ki harbi sağlam kitle oturtmuşuz. Harbi seviliyoruz yani. Yeri geliyor eğleniyoruz, yeri geliyor gülüyoruz, yeri geliyor eksiyoruz. Analarına falan söylüyoruz da. İyiyiz ama iyiyiz. Rabbim razı olsun sizden. Samimi söylüyorum. Biriniz bin olsun.
Üst atladı, üst atladı.
Selcan.
Vurursun abi canım.
Vurdum.
Çek, çek, çek.
Onu da vurdum.
Çek işte.
Onu da vuruyordum ha. Oğlum onu da vuruyordum ha. Kanka bir tane adam vuracaksın amına kodumun yerinde lan. Bir tane adam vuracağım lan. Bir tane adam vuracağım amına koyayım. 4 tane adam vurdum lan. Mermim yok, kaskım yok, bir şeyim yok. Takiplere basabilir miyiz beyler? Şu gülmeyelim de takiplere bir basalım. Yanıma... Hayır, Jimmy Ghost attırıyor. Ghost'u beceremiyor. Yanıma aldığımın kolu tutmuyor. 110'da mıyız? Kaçtayız? Bir baksana bir daha bir. Life Fest'te kaçtayız? Gireriz ya, gireriz. Yüzle aramızda kaç puan var ona da bakın. 3 tane adam vurdum, bir tane adam vuracaksın ya kardeşim. İnşallah iyidir lan bu. Kardeşim geliyorum sana, oradan şeyi alacağım, inşallah iyisindir. Hainlik yapma bak, tek tek sıktın. Adamsın, geliyorum sana, geliyorum sana, geliyorum sana. Geliyorum sana. Ezbar var bence bu. Ezbar var bence bu. Canlanma da aldım seni yaradana kurbandan. Evet bu orospu çocuğu kötü ghostlama.
Canlanma fazladan var mı? Ben de geleyim.
Var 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 var, fazladan var. Ezbar var bunlar.
Burada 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 burada. Helal, at balık bana, at balık bana, at balık bana. Seni yaradana kurban be. Seni yaradana kurban. Aslansın oğlum, aslansın amına koyayım. Aslansın oğlum, aslansın. Aslansın amına koyayım. Aslansın, kaplansın oğlum. Adamsın buraya.